İran, Amerika'yı ve başkanı suçladığını söyledi.
İsrail Başbakanı Trump yönetiminden İran'a karşı savaşa girmesini talep ediyor. Saldırıların şiddetlenmesi Amerika Birleşik Devletleri'nin sürüklenmesine neden olabilir.
Orta Doğu'da işler çok hızlı bir şekilde tırmanıyor ve Amerika Birleşik Devletleri'nin bu işe sürüklenebileceği görünüyor. İsrail, dün Amerika Birleşik Devletleri'den İran'a yönelik askeri operasyona katılma talebinde bulundu. Fakat Amerika Birleşik Devletleri bu isteği geri çevirdi. Sonra bugün Başkan Trump belki gelecekte müdahil olabileceğimizi söyledi. Bunu zaten dün ele almıştık ancak Amerika Birleşik Devletleri'nin bu savaşa dahil olacağı sadece iki durum var. Amerika Birleşik Devletleri askerleri veya çalışanlarına saldırı olması ve petrol, Amerika Birleşik Devletleri'nin müdahale etmesine neden olabilir. Şimdi petrol kısmına birazdan geleceğiz. Çünkü bugün birbirimizin petrol rafinerilerine ve petrol varlıklarına saldırma konusunda çok fazla tırmanma yaşadık. Ancak bundan önce Amerika Birleşik Devletleri çalışanlarına değinelim. Bugün Irak'taki Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçiliği'nde çok tehlikeli bir durum yaşandı. Amerika Birleşik Devletleri Kuvvetleri, Irak'ın İrib kentindeki Amerika Birleşik Devletleri Başkonsolosluğu yakınlarında bir intihar dronunu düşürdü. Irak'taki İran yanlısı grupların saldırıyı gerçekleştirdiği düşünülüyor. Drone'un görüntüsü paylaşıldı. Başkonsolosluk şu anda tam kapasite çalışmasa da hala orada Amerika Birleşik Devletleri vatandaşları ve hükümet için çalışan Amerika Birleşik Devletleri'li personel bulunuyor. Yani eğer büyükelçilikte herhangi bir saldırı olursa bu kesinlikle çok büyük bir olay olacak. Daha da endişe verici olan şey ise büyükelçiliğin bulunduğu bölgenin hemen dışında zaten büyük bir protesto olması. İşte protestodan bir görüntü. Bunlar, bunlar kesinlikle endişe verici gelişmeler ve eğer herhangi bir şey olursa sizi bilgilendirmeye devam edeceğiz. Bu nedenle beğen ve abone ol butonlarına basmayı unutmayın. Bu, gelecek videolarımızı takip etmenize yardımcı olur ve algoritma da bizi destekler. Başkan Trump'ın bugünkü röportajından konuşalım. Trump, Amerika Birleşik Devletleri'nin şu anda İsrail-İran savaşında saldırgan taraf olmadığını, ancak dahil olma ihtimalinin bulunduğunu belirtti. Tabii ki burada bir uyarı eklemek istiyorum. Trump konuşmayı çok sever, özellikle gazetecilerle. Bu yüzden sadece bir röportajda söylediklerine fazla anlam yüklemek istemiyoruz. Bu bir ihtimal, özellikle Orta Doğu'daki olaylar tırmanmaya devam ederse.
Bu, onun dünkü paylaşımı. Amerika Birleşik Devletleri'nin bu gece İran'a yapılan saldırıyla alakası yoktu. Kullandığı ifadelere dikkat edin. Saldırıdan bahsederken özellikle İsrail'in gerçekleştirdiği saldırıya atıfta bulunuyor. Tweet'e devam. Eğer İran tarafından herhangi bir şekilde saldırıya uğrarsak, Amerika Birleşik Devletleri Silahlı Kuvvetleri'nin tüm gücü daha önce görülmemiş bir seviyede üzerinize iner. Ancak İran ve İsrail arasında kolayca bir anlaşma yaparak bu kanlı çatışmayı sonlandırabiliriz. Yorumlarıyla, açıklamalarıyla ve hatta eylemleriyle Trump, Amerikan hayatları tehlikede olmadığı sürece Amerika Birleşik Devletleri'nin bu işe karışmayacağı konusunda oldukça kararlı görünüyor. Aslında Trump'ın tutumunu kanıtlayan çok önemli bir haber bugün yayımlandı. Trump, İsrail'in İran'ın yüce liderini öldürme planını veto etti. Habere göre bu plan büyük ihtimalle İsrail'in yükselen Aslan operasyonunu başlattığı son iki gün içinde operasyonun başladığı gece gerçekleşti. Trump'ın İsrail'e söylediği iddia edilen ilginç bir alıntı şöyle: İranlılar henüz bir Amerikalıyı öldürdü mü? Hayır. Onlar bunu yapana kadar siyasi liderliği hedef almayı konuşmuyoruz bile. Şimdi bu raporun en şok edici kısmı bunun pazar günü doğu saatiyle sabah on bir civarında ortaya çıkmış olmasıydı. Yani dün. Ve bundan sadece bir saat sonra İsrail Başbakanı Fox News'la bir röportaj yaptı ve kendisine özellikle bu konu soruldu. Söylediği şey şuydu.
Hiç yaşanmamış konuşmalarla ilgili o kadar çok yanlış haber var ki buna girmeyeceğim ama size şunu söyleyebilirim. Bence biz yapmamız gerekeni yapıyoruz, yapmamız gerekeni yapacağız ve Amerika Birleşik Devletleri'nin kendi çıkarının ne olduğunu bildiğini düşünüyorum. Bu yüzden bu konuya girmeyeceğim.
Şimdi boş zamanlarımda siyasetçileri fazlasıyla dinledim ve burada bir şey fark ettim. Raporu yanlış olduğunu söylemedi. Çok fazla yanlış rapor olduğunu, bu nedenle buna değinmeyeceğini belirtti. Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmanızı istiyorum ancak sizin ne düşündüğünüzü bilmiyorum. Ama bence o sadece politik bir şekilde tam bir politikacı gibi soruya cevap vermemeye çalışıyordu. Ama raporu da yalanlamadı. Ve düşünürsek Trump'ın bir ülkenin liderinin suikastını onaylamak istememesi mantıklı çünkü bu çok kötü bir emsal oluşturur. Siyasi suikastı yaygın bir eğilim haline getirmek istemezsiniz, özellikle de İran, Husiler, Hizbullah ve Hamas gibi terörist devletlerle uğraşırken. Amerika Birleşik Devletleri'nin savaşa dahil olmasının bir diğer nedeni petrol olabilir. Yönetimdekiler açıkça ifade etmese de petrolün Amerika Birleşik Devletleri yönetimi ve tüketicileri için önemini hepimiz biliyoruz. Şimdi pazar günü hem İsrail hem de İran'daki petrol varlıklarına yönelik gerilimin artması açısından önemli bir gündü. İşte pazar sabahı İran'daki petrol varlıklarında ne olduğuna dair daha fazla detay.
Bu sabah vurulan bir petrol sahası olduğunu okudum ama o petrol sahası İran ve Katar'a ortak ait.
Ne tür endişeler var ya da şimdi bunun genişleyebileceğine dair görebileceğiniz herhangi bir olasılık var mı?
Harika bir soru. Bununla ilgili haberlerim var ve kaynakları gözden geçirmek istiyorum. Bu, bu petrol sahasını iyi bilen bir yetkiliydi. Bu gaz sahası dünyanın en büyüğü ve İran'ın Bandar Abbas şehri yakınlarında başlayıp Katar ve Amerika Birleşik Devletleri'nin de yatırım yaptığı diğer tarafa geçiyor. Bir kaynak İsrail'in saldırısını tehlikeli bir tırmanış olarak nitelendirdi. Çünkü gaz sahası hedef alınır ve İran karşılık verirse endişe duyuluyor. Amerikan çıkarları ve varlıkları bölgede vurulabilir veya etkilenebilir. Bu da enerji fiyatlarını artırabilir. Bu bölgedeki Amerikan kuvvetlerine veya elçiliklerine saldırılara neden olabilir. Bu nedenle bölgedeki yetkililer bu saldırıların yeri konusunda kesinlikle endişeli. Ama burada asıl mesele şu ki, İsrailliler için gerilimi bir üst seviyeye taşımanın bir sonraki adımının İran'daki enerji altyapısını hedef almak olduğunu biliyorlar. Rejimin balistik füze programını finanse etmek için kullandığı tam da bu altyapı, İsrail'in merkezindeki şu anda bulunduğumuz şehir gibi şehirlere ateşlenen füzelerde kullanıldı ve arkamdaki bina gibi binalara isabet etti. Yani her şey birbiriyle bağlantılı. Bölge gelecekte neler olacağını yakından takip ediyor.
Amerika saatiyle pazar akşamı İranlılar İsrail'deki Hayfa'da bulunan petrol varlıklarına saldırarak karşılık verdi. İran'ın petrol varlıklarından ve birçok ülkenin bu petrole bağımlı olmasından bahsedelim. Buna daha sonra tekrar değineceğiz. Çin, İran petrolünün yüzde seksen doksanını satın alıyor. İran'ın petrol tedariğindeki sorun, Çin'i küçük bir enerji kriziyle karşı karşıya bırakabilir. Bu şekilde giderek daha fazla ülke savaşa dahil olabilir. İkincisi, eğer petrol gerilimi devam ederse savaşın kötü tarafı da bu olur. Tırmanmaya başladığınızda nerede duracağını bilemezsiniz. İran, Hürmüz Boğazı'nı tamamen kapatmaya karar verebilir. Şimdi bu olası bir senaryo değil ama mümkün, olabilir. İran'ın Hürmüz Boğazı'nı kapatmak için güçlü bir düşmana ihtiyacı yok. Bunu Kızıldeniz'de Husilerle gördük. Tek yapmaları gereken bir ya da iki gemiye saldırmaktı ve sonra tüm dünya genelindeki deniz taşımacılığı o dar boğazdan geçmeyi bıraktı. Hürmüz Boğazı muhtemelen Kızıldeniz'den daha önemli çünkü tüm dünyanın petrol arzının beşte biri bu boğazdan geçiyor. Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Kuveyt, Katar ve İran. Körfez ülkeleri petrol tankerlerini taşımak için Hürmüz Boğazı'nı kullanıyor. Yani bu kesinlikle dünyanın en önemli boğazlarından biri ve İran burayı ablukaya almaya kalkarsa Amerika Birleşik Devletleri donanması seyrüsefer özgürlüğünü sağlamak için devreye girecek. Şimdi odağımızı İsrail'e çevirelim çünkü daha dün gece İranlılar muhtemelen yeni bir tür füze kullandı. İsrail'in enerji varlıklarını hedef almak için daha güçlü ve daha hassas bir füze.
Şimdi bu klip kesinlikle bu videonun para kazanmasını engelleyecek ama tüm bağlamı anlamak önemli. Size göstereceğim, karşılığında ricam, aşağıdaki beğen ve abone ol butonlarına basmayı unutmayın. Hadi klibe bakalım. Şimdi bunu pazar gecesi kaydediyorum ve ilk raporlara göre iki hatta muhtemelen üç balistik füze İsrail savunmasını aşıp petrol rafinerisine isabet etti. Bu, İsrail'in Hayfa'daki en büyük petrol rafinerisi. Bu oldukça önemli bir durum çünkü İsrail'in Amerika Birleşik Devletleri ile birlikte çok katmanlı bir hava savunma sistemi var ve bu sistem böyle şeyleri durdurmak için tasarlanmış. Ancak iki ya da muhtemelen üç füzenin İsrail'in içindeki en önemli hedeflerden birine ulaşması oldukça endişe verici. Şimdi pazartesi sabahı tam olarak neyin yanlış gittiği ya da İran'ın savunmayı aşmak için ne yaptığı hakkında daha fazla bilgiye sahip olacağız. Bu yüzden canlı yayında sizi bilgilendirmeye devam edeceğiz. Ama şu an itibariyle birçok askeri uzmana göre İran'ın son saldırıda İsrail'e fırlattığı füzeler çok isabetliydi ve İran'ın şimdiye kadar kullandıklarından farklıydı. Şimdi bu İran Dışişleri Bakanı'nın pazar günü ulusal televizyonda söylediği bir şeydi. İran, İsrail'in henüz görmediği silahlara sahip olduğunu ve pazar günü bunları kullanacaklarını belirtti. Ancak İran liderliğinin her zaman böyle konuştuğu konusunda uyarıda bulunmak isterim. Gizemli bir şekilde konuşup herkesten sakladıkları gizli silahlardan bahsederler. Ama bu sefer bu doğru olabilir. Pazartesi sabahı daha fazlasını öğreneceğiz. Ama şu an pazar gecesi itibariyle bu kesinlikle endişe verici. İsrail hava savunması şu ana kadar oldukça başarılı oldu. Balistik füzelere karşı da etkili. İsrail, Hamas ve Hizbullah roketlerine karşı Demir Kubbe'yi, balistik füzelere karşı ise David Sapan'ı ve Arrow iki sistemlerini kullanıyor. Amerika Birleşik Devletleri de Patriot füzeleri ve Terminal High Altitude Area Defense sistemini ödünç verdi. Her Terminal High Altitude Area Defense sistemi yaklaşık sekiz yüz milyon dolara mal oluyor ve kullandığı her önleyici füze yaklaşık on iki milyon dolar. Kesinlikle çok pahalı ama gerçekten çok başarılı. Dünyadaki en iyi hava savunma sistemi özellikle de uzaydan geçen balistik füzeler karşısında. Yani Terminal High Altitude Area Defense sistemi füzeleri uzayda imha ediyor. Etkili ama İran hava savunma sistemini nasıl aşacağını biliyor. İran her saldırı başlattığında aynı anda elli balistik füze fırlatıyor. Yani hava savunma sistemlerinin hepsi bir araya gelse ve füzelerin yüzde doksan beşini durdursa bile, ki bu çok yüksek bir oran, bir ya da iki füze yine de geçiyor ve yıkıcı hasar veriyor. İşte bununla ilgili daha fazla detay.
Ve bazı binalarda hasar var. Tüm yangını söndürüp yaralıları arıyoruz ve insanlara yardım ediyoruz.
Enkaz altında insanlar olabileceğinden endişeleniyor musunuz?
Evet, binaya girmeden önce hala içeride insanlar olabileceğinden endişeliyiz.
Bizimle konuştuğunuz için çok teşekkür ederiz ve siz
Görebilirsiniz, bu yerel bir itfaiye personeli. Olay yerinde sağlık görevlileri var ama az önce en büyük endişenin ne olduğundan bahsetti Eşli ve bu da şu anda insanların enkaz altında mahsur kalma ihtimali. Bu moloz ve enkaz çöken binaların kalıntıları. Önümüzdeki dakika ve saatler kritik öneme sahip. Eğer insanlar yaralandıysa ve ilk patlamadan sağ kurtulduysa kurtarma ekipleri onlara en hızlı şekilde ulaşmak istiyor. Uzakta daha önce de gördüğümüz bir çadır kuruyorlar. Bu çadır mahallede insanların kayıt yaptırması için kullanılıyor. Ve isimlerini, adreslerini ve bölgede bulunan akraba, arkadaş ya da aile üyelerini verecekler ki herkesin hesabı tutulabilsin. Yerel itfaiye şefinden doğrudan duyduğunuza göre şu anda kayıp insanlar var. Şu anda konuşurken bile Eşli birazdan göreceksin, sedyeler getiriyorlar, en kötüsüne hazırlanıyorlar. Burada canlı yayında size ne göstereceğimiz konusunda çok dikkatli olacağız. Ve uzakta ambulanslar var. Sadece bekleyip görmek için oradalar. Ve işte içeri alınan o turuncu sedyelerden biri olay yerine ilk ulaşan bu acil müdahale ekipleri tarafından hemen buraya koştular. Tekrar söyleyeyim, buraya vardığımızda her şey yanıyordu.
Bu, İran halkının Tahran'dan ayrılması çünkü İsrail jetleri şehri o kadar kötü vuruyor ki insanlar böyle kaçıyor. Mükemmel. Trafik gerçekten çılgınca. Birazdan haritalara geçeceğiz. Şeygus, İran'ın birkaç F on dörtü ve birçok Rus jeti vardı. Ama hepsi neredeyse ilk gece tamamen yok edildi. Yani operasyon başladığı anda İsrail, İran'ın neredeyse tüm jet gücünü yok etti. Hava kuvvetleri ve jetleri olsa bile, kullanabilecekleri jetler mevcut olsa da şanslarının olmadığının farkındalar. İsrail F on altı ve F otuz beşlerine karşı havalanıp hava savaşı yapmaya bile kalkışmıyorlar. Çünkü İsrail kadar güçlü silahları yok. Bu yüzden risk almıyorlar. Şimdi bu sadece tek bir yol, tek bir görüntü ve eğer siz de diyorsanız ki bu sadece izole bir yol olabilir, bunu anlayabilirim. Ama durum öyle değil. Google haritalara bakarsanız ki sanırım bu Google haritalar İran'da Google'ın erişilebilir olup olmadığından yüzde yüz emin değilim ama şehirden çıkan ne kadar çok trafik olduğunu görebilirsiniz.
Şehirdeki inanılmaz hasar nedeniyle herkes ayrılmaya çalışıyor. Tahran, birçok hükümet yetkilisi ve askeri liderin yaşadığı bir yer. Yani İsrail onların peşinde ve vatandaşlar da dışarıda. Kimse bununla uğraşmak istemiyor. Hükümete kızgın çok sayıda vatandaş bulunuyor. İnsanlar hükümetin mücadele eksikliğine kızgınlar, senin düşündüğün sebepten değil. İran hükümetinin İsrail'e gerektiği kadar sert saldırmamasına kızgınlar. Şehirden ayrılan insanların görüntüleri trafik sıkışıklığına neden oluyor. İnsanlar dumanlı bir şekilde bir yerlere çıkmaya çalışıyor ama nereye gittiklerini bilmiyorlar. Muhtemelen İsrail'in olmadığı daha uzak kasabalara gitmeye çalışıyor olabilirler. İnsanlar İsrail'in daha az bombaladığı yerlere gitmeye çalışıyor. İsrail, liderliğin bulunduğu Tahran'ı ve nükleer tesisleri hedef alıyor. Nansa'daki tesislerden biri oldukça kötü bir şekilde yok edildi veya ciddi hasar gördü. Dağlarda adını hatırlayamadığım başka bir yer daha var. Şu anda orası hedefte, birazdan değineceğiz. Tüm haberleri inceliyoruz. Bu klibi izleyelim. İran'da birçok zengin iş adamı var ancak çoğu hükümetin parçası. Ayrılıp ayrılamadıklarını bilmiyorum. I R G C, kurumu için çalışıp görevine gelmeyen ve ülkeyi terk etmeye çalışanların hain sayılacağını açıkladı. Yani hükümet için çalışanlar ayrılamaz fakat üst düzey yetkililerin ailelerinin çoğu ülkeden ayrılıyor. Sadece şehirden değil, ülkeden de ayrılıyorlar. Rusya ve İran'ın dost olduğu ülkelere gidiyorlar. E, kuazi, savaşın ne kadar süreceğini tam olarak bilmiyorum ama İsrail İran'da pek çok şeyi hedef alıyor ve bu artık sadece nükleer tesislerle sınırlı değil, sadece askeri ekipmanlarla da sınırlı değil. Çok daha fazla şeyi hedef alıyorlar, sanki İsrail rejimi istikrarsızlaştırmak istiyor gibi görünüyor. İsrail salt İran'ı bombalayarak hükümeti deviremez. Ancak yapılabilecek şey İran ve rejimi o denli zayıflatmak ki ülke içindeki muhalif gruplar ayaklanıp iktidarı devirebilsin. Ancak bu İran halkının hükümete karşı ayaklanması gerektiği anlamına gelir. İsrail hükümeti doğrudan deviremez. Şehirden çıkan yollar tıklım tıklım dolu, çılgınca. Neredeyse iki bin beş yüz kişiye ulaştık. Yeni katıldıysanız beğen ve abone olun, algoritma da bize yardımcı oluyor. İsrail saldırılarının Tahran'da yarattığı hasarları görüyoruz. Nükleer tesislerdeki hasarların görüntüleri şehirdeki kadar yakın değil, şehirde çok insan var, herkes kaydedip yüklüyor. Bu gerçekten çok yüksek sesli bir görüntü, o yüzden herkese önceden uyarıyorum.
Jodiland, İran'ın bizi bu işe dahil etmek istemediğini net bir şekilde gösterdiğini konuşuyorduk. Bunu birazdan detaylı olarak ele alacağız. Her ne kadar kamuoyuna Amerika Birleşik Devletleri'ye uyarılar gönderiyor olsalar da İran rejimi açıkça şunu söyledi. Eğer Amerika Birleşik Devletleri İran füzelerine karşı İsrail'i savunmaya devam ederse, İran Amerika Birleşik Devletleri üslerine saldırmaya başlayacak. İran yönetiminin bunu söylemesi gerekiyor. Halk karşısında zayıf görünüyorlar ve her şeyi kabullenmek iç istikrarsızlık riskini artırır. Amerika Birleşik Devletleri'ye karşıymış gibi açıklamalar yapıyorlar ama İran ve hükümeti, hatta Ayetullah bile bizim dahil olmamızı istemiyor çünkü İsrail onları zaten yok ediyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin dahil olması durumunda işler kötüye gidecek. Bunun birkaç sebebi var. Öncelikle eğer gerçekten dünyaya baskı yapmak isteselerdi, Hürmüz Boğazı'nı kapatırlardı. Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Katar ve hatta İran dahil birçok körfez ülkesi petrollerinin çoğunu Hürmüz Boğazı üzerinden taşıyor. Acaba burada açabilir miyim? Haritayı açayım. Hürmüz Boğazı. Haritayı açtım tam burada. Yani eğer siz de bakarsanız tam burada bu dümdüz Hürmüz Boğazı. Burası İran ve Suudi Arabistan, hatta Irak, hatta Birleşik Arap Emirlikleri. Bu ülkelerin çoğu petrolü dünyanın geri kalanına göndermek için bu su yolunu kullanıyor. Yani İran gerçekten tüm dünyaya, sadece İsrail'e değil, sıkıntı çıkarmak istese burayı kapatabilirlerdi. Ama bu neredeyse yüzde doksan dokuz ihtimalle Amerika Birleşik Devletleri'nin olaya dahil olacağı anlamına gelir. Hatırlıyor musunuz, tam karşı tarafta daha geniş bir görüntü alabilir miyiz? Burada daha büyük bir şey var mı? Tamam, bu tam bir resim değil. Bu biraz küçük. Daha iyi bir resim bulayım. Hürmüz Boğazı ve diğerinin adı neydi? Kızıldeniz. Tamam. Peki birkaç ay önce burada Husiler bu dar boğazı kapatmaya çalışıyordu. Hatırlıyor musunuz? Sanırım adı Bab el Mendeb Boğazı. Muhtemelen yanlış telaffuz ediyorum. Amerika Birleşik Devletleri olaya dahil oldu ve B ikiler göndermeye başladı. Biz de Husi hedeflerine karşı B ikiler göndermeye başladık. İran, Amerika Birleşik Devletleri'nin bunu tekrarlamasını istemiyor ve Hürmüz Boğazı'nı kapatmayacak. Ancak İran, Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail tarafında müdahil olmasını arzulasaydı böyle davranırdı. Şimdi İran'ın Amerika Birleşik Devletleri'nin olaya dahil olması için yapabileceği diğer bir şey de Orta Doğu'daki Amerika Birleşik Devletleri üslerine saldırmak olurdu. Dün Irak'ta Amerika Birleşik Devletleri askerlerinin bulunduğu bir bölgeye üç insansız hava aracı saldırdı. Orası Amerika Birleşik Devletleri askerlerini barındırdığımız yer.
Bu, muhtemelen İran'ın onayı olmadan İran destekli bir grup tarafından yapıldı. Ama Ayetullah'ın bu saldırıları şahsen onayladığından şüpheliyim çünkü bunlar oldukça sıradan insansız hava araçlarıydı. Irak'taki Amerika Birleşik Devletleri üsleri sürekli saldırıya uğruyor ancak bunlar büyük çaplı saldırılar değil. Orta Doğu'daki Amerika Birleşik Devletleri üslerine ciddi bir saldırı olursa Amerika Birleşik Devletleri kesinlikle dahil olurdu fakat İran'ın bunu istediğini sanmıyorum. Üç insansız hava aracı düşürüldü. Savaşın sorunu da bu, değil mi? Bir savaşı başlattığınızda nasıl ve ne hızda tırmanacağını bilemezsiniz. Şimdi bu klibi bitirelim, yeni katılanlar için tekrar izleyip devam edelim. Burası Tahran. Yeni gelenler için tekrar ediyorum, burası Tahran. Evet, Dünya yirmi iki. İran'da hükümete karşı bazı muhalif gruplar var ancak internette gördüğümüz birçok klipte İran'da protestolar olduğunu görüyoruz. Fakat şunu unutmamak lazım, İran'da gerçekleşen bu protestoların çoğu hükümete karşı yapılmıyor. Özellikle de iki gün önce canlı yayında gösterdiğimiz birçok protesto klibinde olduğu gibi. O protestolar, İran halkı hükümetin İsrail'e saldırmasını istediği için gerçekleşiyordu. Protesto aslında hükümeti destekler nitelikteydi, hükümete karşı değildi. Tahran'daki hasarla ilgili daha fazla görüntüye sahibim. Sadece Tahran ve İran değil, birazdan detaylandıracağım. İran, burada İran'ın çok başarılı bir füze programı olduğundan bahsetmemiz gerekiyor ve çok sayıda balistik füzeleri var. Sanırım yedi sekiz dalga şeklinde kullandılar, yani İsrail'e balistik füzelerle defalarca saldırdılar. Şimdi İsrail çok fazla hava savunma sistemine sahip, demir kubbeleri var ama bu balistik füzeler karşısında pek işe yaramıyor. Demir kubbe, Hamas ve Hizbullah'ın roketlerine karşı etkili ancak balistik füzelere karşı pek değil. Davud'un sapanı ve Okay sistemleri ise balistik füzelere karşı etkili bir savunma sağlıyor. Onlara ödünç verdiğimiz birçok Amerikan hava savunma sistemi de mevcut. Patriot füzelerine ve dünyanın en iyi diyebileceğimiz Terminal High Altitude Area Defense sistemine sahipler. Terminal High Altitude Area Defense sistemi balistik füzeleri uzayda vurabiliyor. Yani atmosferde bile değil, uzayda vuruyor. Ama bütün bunlardaki sorun önleyici ile ilgili. Biliyorsun, bu hava savunmalarının düşürebileceği balistik füze sayısında bir sınır var. İran'ın yaptığı tüm hava savunmalarını yormak. Yani neredeyse yirmi, otuz, bazen elli balistik füzeyi aynı anda birkaç saniye içinde gönderiyorlar. Hava savunmaları yüzde doksan beşini durdursa bile bir veya iki tanesi geçip yıkıcı hasarlar verebiliyor.